Evet arkadaşlar, ikametimle sistrecila talep ettim. Yapılmasını bir ustaya başvurduk. X firması diyelim. Bizim istediğimiz buydu. Onların bize yaptığı bu. Bu. Hepsi bu yani. Kenarları almamışlar.
Renk bayağı uymuş mu Sayın abim?
Renk birebir aynı. Zaten renk farkımı şuradan görebiliyorsunuz.
<laughs> Evet, beyaz.
Biz de
Arkadaşlar beyaz yapıyorum diye bayağı bir turuncu yapmışlar. Yani normal cila yapmışlar ve abimin anlatmak istediği kenarlara bak, görüyor musunuz? Bir parmak boşluk var. Yani hadi mesela bunu turuncu yaptım. Burayı sıfır alman gerekir yani. Şimdi gel abi.
düzelsin diye biz de Murtaza Usta'ya başvurduk.
He, bakın.
Sosyal medyadan bulduk kendisini.
Evet.
Bayağı da ünlenmiş bu işte.
Şöyle bakın, kenar böyle alınır. Yani böyle sıfır alacaksın ve süpürgeliğe de zarar vermeyeceksin. Yani bakın burada lake süpürgelik var.
Evet ustam, bir şey rica edebilir miyim?
Evet abi.
Şurayı bir al görsünler ya.
Şöyle şurayı mı?
Şuradaki farkı bir görsünler abi.
Tamam, şöyle canlı canlı alayım o zaman.
Şöyle.
Vakumu çalıştırabilir misiniz Sayın abi? Fazla gürültü yapmayalım. Videomuz şey olmasın.
Bakın arkadaşlar, bakın. Bu iş böyle yapılır.
Bu kadar basit yani.
Bu iş böyle yapılır ya. Bu şekil olmaz bu iş. Bura farklı renk, bura farklı renk.
Tabii burası sıfır olması gerek. Yani burada böyle bir parmak boşluk kalmaz.
Burayı almamış.
Mesela böyle ondan sonra makineyle
Ustamıza çok teşekkürler, sonunda parkelerimiz eski beyaz rengine tekrar kavuştu. Kalite ve tecrübe bir arada, bravo.